Allah Teala Hazretleri biz kulları yarattığı zaman ruhumuz bembeyaz yaratılır. Tertemiz. Biz bir yere elbise almaya, gömlek almaya gittiğimiz zaman elbise bize kirli olarak verilmez. Tertemiz verilir. Biz yaşam tarzımızla beraber, bakımımızla beraber, temizliğimizle yahut pasaklılığımızla beraber bu elbiseyi ya kirli tutarız ya da temiz tutarız. Ruhun konumu da aynen bunun gibidir. Eğer bu ruhu ibadetlerle, amelle, ilimle, ihlasla, samimiyetle, Allah'a ve Resulüne bağlılıkla temiz tutabilirsek ahirete temiz olarak gideriz. Eğer bu ruhu ibadetle temizleyemezsek solculardan oluruz. Solcuların yeri cehennemdir. Neden? Çünkü ruhlarını Allah'ın verdiği gibi temiz tutmadılar. Pislettiler. Namaz yok, zikir yok, oruç yok, zekat yok, hac yok. Keyfine göre bir yaşam var. Ben hem yıkanmam hem temiz kalırım diyen adamın sözü ne kadar makulse, ben hem namaz kılmam hem de ruhum temizdir, hem de kalbim temizdir diyen adamın sözü bu kadar makuldür.